Merhaba arkadaşlar, ben Yusuf. Rimworld'de kaldığımız yerden devam ediyoruz. Bakalım, en son vahşi insanlar köyü basmışlardı ancak gördüğüm kadarıyla bu vahşi insanlardan bazıları şuradan açıklıktan dışarıya doğru çıkmaya başladılar. Çıkıyorlar yani köyden. Köyden çıkmaları bizim için bir yandan iyi. Çünkü burada yetişen tüm mahsullerimizi direkt koparıp koparıp yiyorlardı dalından taze taze. Bakalım şu an şey gibi. Haritadan çıkıyorlar gibi. Anladığım kadarıyla biz bu vahşi insanları yetiştiren bitkiler var ya, bu arada şuradakiler sıkıyorlar. Mitsuya'ya sıkıyorlarmış. Bu da vahşi insan. Burada onları yetiştirdikten sonra, vahşi bitkilerle insan yetiştirdikten sonra şey yapmamız gerekiyor galiba. Kapalı bir bahçede tutmamız gerekiyor bunları sanırsam. Buradan kaçıp gitmesinler diye. Şu anda bahçe açık olduğu için şuradan kaçıp gidiyorlar ki orası açık olmasa bile zaten şuradan labirentten çıkabilirler diye düşünüyorum. Yani bakalım. Bu arada 2 haftadır YouTube'a video atamıyorum. Video çekemediğim için. Bakalım sonumuz hayrola. <laughs> Videoyu beğenmeyi ve yorum yapmayı unutmazsanız çok sevinirim. Beğenileriniz sayesinde YouTube'a videolar daha hızlı geliyor mu diyeyim. Öyle demeyeyim de beğenileriniz sayesinde daha fazla insana ulaşabiliyorum. Onu söyleyeyim. Oo, burada Mitsuya'ya bayağı sıkıyorlar. Bir de artık video sürelerini de düzgün ayarlamak istiyorum. Çünkü videoların dakikası belli bir süreye geçtikten sonra, örneğin yarım saati geçtikten sonra videoyu neredeyse kimse önermiyor YouTube. Bundan dolayı da bayağı sıkıntı oluyor. Oo. Aslında bu vahşi insan grubu buraya geldiğinde biz de bunlarla birlikte buraya saldırmaya gelsek, yeterince silahımız olsa, örneğin patlayıcı silahımız vesaire. Şu kalkanın içine girdiğimiz anda bu kalkan şey yapıyordu. Nerede o kalkan? Heh. Bu kalkanın bölgesine girdiğimiz anda içeriye sıkabiliriz. Ama yani şu an onlar bile kalkana o tarafa yaklaşamıyorlar. Vahşi insan intikam alıyor da yani alabiliyorsa alsın. Hani bunların mermisi de yoktur. Yani sonsuz sıkabiliyorlar. Bakayım. Evet. <clears throat> Vahşi insanların teknolojiye karşı açtığı bir savaş. <laughs> Oo, insan intikam alıyor. Bize mi saldıracakları dönüp? Aha, oy harbiden. Tırpana girişiyorlar. Vahşi insanların teknolojiyi açtığı savaş böyle mi olurmuş? Yeni doğdular çoğusu. Bir bitkiden çıktılar. Ama gördüğüm kadarıyla hepsi içinden geçiyorlar şu an tırpanın. Yo, hiçbir şey. Yumruklarıyla vurmaya çalışıyorlar da tırpana. Yumruk o kadar etkilemiyor tırpanı. Tırpan hepsini alır bence. Yani düz metale de yumruk atıyorlarmış gibi bir şey oluyor şu anda. Yani istedikleri kadar kritik vursunlar. Yine de tırpan iki vuruşta alıyor çünkü tırpanın kolları direkt kılıç olduğu için. Yani <laughs> vahşi insanlar zor durumdalar. Biz çoğusunu evcilleştirelim demiştik de bizim zaten evcilleştirebilecek insanımız da yoktur. Bunlar şu anda vahşi oldukları için hayvan olarak geçiyorlar. Hayvanlarla arası iyi olan bir karakterimiz yoktur köyde. Bundan dolayı bunları evcilleştiremeyeceğiz zaten. Evet, tırpan hepsini aldı gördüğünüz gibi. Yani tırpana karşı hiçbir şey yapamadılar. Evet. Hepsinin sonu Vitus gibi oldu. Vitus gerçi vurularak ölmüştü ama bunlar da kesilerek öldüler. Kızım kızım gittin orada yani pine mi yiyorsun? Ah be, kafasını kesti. İnsan intikam alıyor. Yani intikam alabiliyorsa alsın. Evet. Haritada bayağı bir az sayıda vahşi insan kaldı ki sadece iki tanesini evcilleştirmek istiyoruz ki evcilleştiremeyeceğiz dediğim gibi. Böceği de alalım. Bu arada burada bir ayı vesaire ceset vardı. Bu cesetleri kesersek kasapta aynı şey. Aynen. Elektrik sorunumuz varmış. Domita kasapta kesik yüzlü ayıyı halletti ve et çıkardı bizim için, yemek çıkardı. Şu anlık yeterince yemeğimiz var gibi ama yemekler bozuluyorlar elektrik olmadığı için. Elektrik geldiği anda içerisi soğumaya başladı ancak kapı açık kaldığı sürece içerisi soğumayacaktır. Yani vahşi insanlar intikam alamazlar abi. Bu tırpandan nereye intikam alıyorsunuz? Yani 43 canı kaldı da bu 43 can şeydendir büyük ihtimalle. Daha önceki saldırıda kılıçlı silahlı insanlar gelmişlerdi. Onlar saldırmışlardı. Onlar da can azalmıştır yani. Bu arada tırpan sorun değil de şu taretler sıkıntı. Taretlerin tek sıkıntısı da şu kalkan var ya arkadaşlar. Kalkan taretlere gelen uzaktan saldırıları engelliyor. O yüzden o kalkanın içine girip saldırmamız lazım. Veyahut da uzaktan o kalkanı patlatmamız lazım bir şekilde çok fazla vurarak falan. Şu anda yeterince onu karşılayabilecek şeyimiz yoktur.
Hani silah gücümüz yoktur. Bu arada Mamiş'in artık şey yapmasını istiyorum. Şu gümüşleri bir türlü halledemedik, maden kısmını. Şu gümüşleri artık çıkartmasını istiyorum. Bu cevher olarak gümüşler duruyor ya arkadaş burada. Bu gümüşlerin hepsini çıkartabilirsek uzay ticareti yapabiliriz. Uzay ticareti de yaparsak bir tane temizlik robotu, bir tane de taşıyıcı robot alırsak robotlar şu dışarıdaki tüm cesetleri parçalayacaklar. Onun üstüne de etrafı toparlayacaklar yani. Etrafı temizleyecekler. Cesetleri parçalayacaklar. Yani köyün bakımını robotlara bırakacağız. Öyle düşünüyorum. Bundan dolayı da Mamiş'in özelliklerine bir bakayım bir. Yani şu an madenciliği 1 ama ondan önce hani şeylere bakıyormuş. Nasıl söyleyeyim? Esirlere bakıyormuş. Esirlere bakmasın şu anda. Onun dışında yani şu an direkt madencilik yapmak için gitmesi lazım. Ama taşıyıcı ve temizlikçi verdiğim için şöyle, gerçi onlar da etkilemez. Tamamdır. Böyle yapalım. Herkese taşıyıcı ve temizlikçi vermiştim. Çünkü burası kirli olduğu için boş zamanlarında temizlesinler istiyordum. Mamiş şu anda ne yapıyor? Misal bakalım. Bu arada Lilesa'nın ruh hali aşırı derece kötü durumda. Çünkü burada çok fazla ceset var. Hala bu cesetleri bir odaya kapatıp yakmak istemiyorum ama yaksa mıydık ya? Şu an Elyesa kendisi parçalıyor cesetleri. Cesetleri kendisi parçaladığı için normalde bunu robotlara bırakmak istiyorum. Gerçi Elyesa da robot ama duygusu olan bir robot. Cesetleri çok fazla parçaladığı için ruh hali bozuluyor. Yani. Çok fazla ceset görüyor şu anda. Yani çıldıracağını sanmıyorum. Ruh hali birazdan düzelir uyuduktan sonra. Burada şarj olduktan sonra. Aa, meditasyon yapmaya gitmiş. Şimdi Mamiş'e bakalım. Mamiş dışarıya çıkmış. Mamiş'in ilk işi buradaki demir kaynağını bitirmek olmuş. Demirle uğraşmak yerine Mamiş sen... Bu arada beslenmesi de az, enerjisi bitmek üzereymiş. Keşke enerjisini doldurup çıksaymış. Bu taraftaki şeyleri bitirebilirsen, gümüşleri kazmaya başlayabilirsen bizim için çok daha iyi olacak. Çünkü aşırı derecede gümüşe ihtiyacımız var. Oyunun başından beri şöyle dünya haritasını açabilirsek arkadaşlar, yüklensin bir. Oyunun başlangıcında Dünya Savaşı modunu açtığımız için tüm dünya kendi arasında savaşta. Ayrıyeten biz de oyuncunun tüm dünyaya karşı olduğu bir oyun modunu açtık. Yani Dünya Savaşı bitse bile biz tüm dünyaya karşı savaşmak zorundayız. Bundan dolayı yani biz kimseyle ticaret yapamıyoruz. Şu gördüğünüz ticaret kavramları falan bize gelmiyorlar hiçbir şekilde. Ya kendi kolonileri arasında ticaret yapıyorlar. Yani adam A yerleşkesinden B yerleşkesine gönderiyor ticareti. Veyahut da Dünya Savaşı'nda kendi aralarında ittifak kurdularsa onlara birbirlerine yardım ediyorlar. Ama bizde hiçbir şekilde ticaret yapan yoktur. Bizim ticaret yapabilmemizin tek yolu şuradan görmüş olduğunuz uzay istasyonu iletişim konsolu var. Uzay aracı geldiği zaman uzayda onlarla konuşup onlarla ticaret yapabiliyoruz. Onun üstüne bir de şey var. Yani parayla kendimiz de çağırabiliyoruz ama hiç paramız olmadığı için ticaret yapamadık. Hiç paramız olmadığı için de zorluk çekiyoruz. Yani bir miktar 500 silver'a ayarlamıştım galiba ben en son. Şöyle bakacak olursak aynen. En son benim yaptığım ayarda 500 gümüş gerekiyor. Yani 500 gümüşe ulaşamadık da bundan dolayı hiç uzay ticareti yapamadık.
Uzay ticareti yapmaya başladığımız anda bir şeyleri satmaya başlayacağız. Bir şeyleri almaya başlayacağız. Özellikle demiş olduğum gibi hani insanların Elyasa'nın vesaire cesetlerini parçalamasını istemiyorum. Etraftaki cesetleri parçalamasını istemiyorum. Robotlar yaparsa bunu, duygusuz robotlar. Örneğin Mamiş yaparsa bunu hiçbir şekilde etkilenmeyecek. Çünkü Mamiş'in şeyi yok, ruh hali diye bir şeyi yok. Ama Elyasa duygusal zekaya sahip bir robot olduğu için örneğin sıkıntı çekiyor ceset gördükçe. Temizlikçi robot alsak mesela anında tek işi temizlik olduğu için burayı tamamen temizleyecek. Bakalım Mamiş yeterince gümüş çıkarmaya başlamış mı? Evet, gümüşü kazmaya başlamış ama gümüşten bir tane kırdı, geri dönüyor. Çünkü enerjisini doldurmadan dışarıya çıkmış. Enerjisi biterse dışarıda kalacak. Kurtarmaya bekleyecek. <laughs> Yani <laughs> robot olduğu için enerjisi bittiği anda donacak herhalde. Kapanacak. Bakalım oyunu birazcık hızlandırayım. Birazcık oynayayım. Dediğim gibi zaten videoların süresini birazcık daha ayarlamaya çalışacağım. Kısa tutmaya çalışacağım. Çünkü videolar uzadıkça önerilmiyorlar. Bakalım. Bir hindi dolaşmaya başladı. Hayvan bakıcısı. Yani bizim hindimiz vardı da dolaşıyordu da. Hindi zaten dışarıda gezsin. Hindi kendi kendine evcilleşmişti bu arada geçen bölümlerde. Hop. Bakalım neler olacak. Omita burayı tekrardan ekiyor da burayı ekme bence. Sen oraya onu ekme. Yani onun yerine buraya yine pirinç mi ektirsem, ne yapsam? Yani onun yerine buraya pumpkin eksen, kabak eksen daha iyi bizim için yani. Omita. Aynen. Bakalım. Yani kötü ruh hali yüzünden çöküntü yaşadı. Katakoni'ye girdi. Elyasa şoka girdi. Aşırı, aşırı derecede kötü ruh hali yüzünden. Elyasa'yı kurtar. Hemen Han. Elyasa bir süre dinlendikten sonra kendine gelecektir. Evet, anlayabiliyorum abi. Günleri ileriye saldırırken zaten bir anda güneş patlaması yaşandı. Güneş patlaması şöyle bir şey. Direkt tüm elektrikli aletlerin kapanması demek. Bizim için birazcık sıkıntı çünkü buzdolabı hemen gördüğünüz gibi tekrardan ısınmaya başladı. Burası şimdi küçük bir yer olduğu için arkadaşlar hem soğutması çok kolay hem de ısınması çok kolay. Küçük bir yer olduğundan dolayı kapı açıldığı anda çok hızlı bir şekilde ısınıyor. Kapı kapandığı anda da çok hızlı bir şekilde soğuyor çünkü küçük bir alan. Yani şu anda tekrardan 21 derece, 22 dereceye çıktı içerisi. 3.9 3 günün içerisinde bozulacak diyor da en hızlı bozulan şeyler etler oluyorlar. Gördüğüm kadarıyla bozay etleri 400 tane var. Ama neyse ki güneş patlamasının etkisi geçti. Kısa süreliymiş.
Yani dışarıya gidip şunu güneş engelleyiciyi bitirmek istiyorum artık ama hani ne zaman birisini dışarıya göndersem bu güneş engelleyiciye saldırması için burada bir tane düşman var sadece, onu halledebileceğimizi düşünüyorum ama ne zaman göndersem ya pusu atıyorlar. <laughs> Hani tüm dünya bize düşman olduğu için ya pusu atıyorlar ya bir şey oluyor. Hani ben de istiyorum oraya birisinin gitmesini ancak kim gidebilir diye düşüneyim şöyle. Aslında Mamiş'i gönderebiliriz. Mamiş'in gitmesi çok iyi olur da. Domita'yı gönderebiliriz. Domita korkusuzmuş. Yani kesinlikle korkmuyor hiçbir şeyden. Evet. Bünyesi de güçlüymüş. Atletikmiş. Zırhçıymış. Nişancılığı var en önemlisi. Savaşa girdiğinde uzaktan saldıracak. Domita'ya bir tane silah verip gönderebiliriz gibi duruyor. Sadece bir kişi var zaten orada. Bence Domita'yı yola çıkaralım şimdiden. Hazırlayalım Domita'yı. Hani şeyin düşürdüğü şeyi alsın. Bakayım 14 mermisi varmış ama bunun da mermisi çok azmış. 7.62 mermimiz ne kadar var? 7.62 mermimiz 500 tane var. NATO AP 7.62 51. Ama bunlar şey miydi? Bakayım. 7.62 51 tamam. Domita sen Elyasa'nın düşürmüş olduğu Battle Rifle'ı kuşan uyandığın zaman. Tamam mı? Ardından sana bir tane şey verelim. Birkaç tane zırt delici mermi verelim. Seni yola çıkaralım artık. Şu güneşin açılmasını istiyorum yani. Bulutlu, sisli havanın açılmasını istiyorum. Her ne kadar bu bölgenin sınırında da olsak hala bizi etkiliyor yani. Kapsam alanının içerisindeyiz. Yani şu yoldan çıkıp hemen yolun kenarından güneş engelleyici makinesinin olduğu bölgeye giriş yapacak. Bu bölgeye giriş yaptığında bir tane düşman olacakmış. Umarım yolda pusu atmazlar. Şu kaşif birlikler falan pusu atarlarsa çok sıkıntı olacak. Bu arada düşman güçler tespit edildi diyor ama 280 güçleri var. Bunlar bize saldırmaya geliyorlarmış. 286 güçleri var. Yukarıdan gelirlerse sıkıntı olacağını sanmıyorum. Çünkü burada <laughs> hatırladığınız kadarıyla zaten şeyler var. Bizi koruyan mekanoidler var. Ha, şimdi hatırladım. Teknolojik savaş falan diyorum da mekanoid bunlar yani. Mekanoidler gördükleri tüm insanlara saldırıyorlar yani. Buradaki şeylere ne olmuş bakalım. Son durum nedir? Evet. Mamiş yine kendi kafasına göre gitmiş. Yani bu taraftaki şeyler bitene kadar hiçbir zaman bırakmayacak herhalde. Bunları iptal et bir. Önceliğini gümüşlere ver abicim. İlla kendim elimle komut vermeliyim değil mi ben sana? Hani bu gümüşü kaz, bu gümüşü kaz diye illa kendim söylemeliyim. Yoksa sen kendi kafana göre en yakın gördüğün madene gideceksin. Yani şu şekilde benim söylediğim madeni kazarsan birazcık gümüşe sahip oluruz en azından Mamiş. Enerjin bitene kadar uğraş. Umarım saldırı aşağıdan gelmez. Saldırı aşağıdan gelirse Mamiş'le karşılaşırlar. Bakalım. Saldırı yukarıdan gelirse sıkıntı yok bizim için.
Uuu. An yemek yapmaya koyuldu. Ve esirlerimiz de çok güzel bir şekilde araştırma yapıyorlar. Bu sırada Domita yerdeki silahı aldı. Gidip NATO mermisi tak diyeceğim buna da. NATO AP diyeceğim. Yani zırh delici. Evet, Leopard klanının saldırısı geldi ve tabii ki de söylediğim gibi aşağıdan geldiler. Yani abicim sen geri dön. Eve geri dön. Yani ciddi olamazsın yani şu anda. Yukarıdan da mı saldırıyorlar? Yok, yukarıdan saldırmıyorlar şu anda. Bir aşağıdan geldi. Yani aslında iki kişiler gibi sadece. İki kişilerse sadece şey alır. Gitmesine gerek yok şeyin. Mamiş gelsin bu iki kişiyi halletsin. Onun dışında Domita ne yaptın? Armor piercing mermiye geçer misin canım benim? Kaç tane armor piercing mermi aldın? Yani o kadar fazla şey yapmışsın ki şu parabellum mermilerini at. Tabanca mermilerini. Yani patlayıcı mermi almış 20 tane. Bu patlayıcı mermileri şeye sıkarız o zaman, cihaza sıkarız. Ama 60 tane mermi yetmez. Birazcık daha ben mermi aldırırım yola çıkarmadan önce. Yola çıkarırken hallederiz onu. O sırada Mamiş gelsin. Bu yeni gelen adamlara saldırsın. Leopard klanından iki tane insan gelmiş. İkisi de yakın dövüşçü olduğu için Mamiş bence halledebilir bu ikisini de. Bakayım atış menzilindeler mi? Atış menzilindeler. Sık o zaman. E sıksana. Atışı kes falan mı dedim ben sana? Yo. E niye sıkmıyorsun? Mermin mi yok? Mermin de var. Ya Mamiş Allah aşkına ya. O kadar uzakta durdun durdun sıkmadın. Adam dibine geldi öyle sıkmaya başladı. Hadi bakayım. Alırsın sen. Koşarken sıkamıyor elinde kullandığı silahla. Şarjör mü değiştiriyorsun şu anda? Hay yok. Silahı kurmaya çalışıyormuş. Daha sabit atış yapabilmek için. Yani bu silahın böyle bir özelliği yoktu. Güncellemeden sonra olmuş herhalde. <laughs> Daha önce görmemiştim ben böyle bir şeyi de. Silahı kuruyor. Yere kuruyor. Ondan sonra sıkmaya başlıyor. Kardeşim. Sıkacak mısın şu an artık? Hani. Aynen kardeşim. Aynen Mamiş.
Ne oluyor şu anda? Biz ne yaşıyoruz Allah aşkına ya? Adam kendi kendine mi öldü? Kanamadan gitti herhalde. Şu an saldıramıyor. Mermisi var. Silahı var. Infusion kapat. Hiçbir işe yaramayan bir şey zaten de. Sadece kaçarken vurabiliyor. Yani şu gelen şey bizi kafasına sık diyorum. Ha, kafasından vurdu şu anda. Yani aim shot falan da yapmıyor. Direkt sprey atıyor ama çok değişik. Tüm vücuda sık dedim en sonunda da enerjisi bayağı bir azaldı. Enerjisini doldurmak için geri çekilmesi lazım. Çok kötü bir savaş oldu yani. Hiç böyle bir şey beklemiyordum ben. Sıkamadı bildiğiniz. Evet. Domita hazırlansın, avcılık yapmayı bıraksın da gitsin. Yola çıksın artık. Domita'yı tek başına gönderiyorum ama yani. Bu modda da tek başına insanları kervanla göndermek çok sıkıntılı bir şey. Allah aşkına yani. Kaç gün şey olacakmış? Evet bir. Kervan oluştur. Buraya. Kabul et. Evet. Domita'yı seç. Domita 2,5 gün içinde çürüyecek diyor yemekler. Onu iki katına çıkarmamız lazım. Sahip olduğu yemeği. Ancak çürümeyen yemeklerden de vereceğim kendisine. Yemeği kendim seçeyim. Böyle 17 günlük değil de 4.6 günde gitmesi lazımmış. Bir de geri dönüşü var. O yüzden 10 günlük bir yemek verelim Domita'ya. Kurutulmuş et alsın bol bol. Zaten çok ağır değiller. Tamam, 10 günlük bir yemek alsın yanına. Onun dışında bir şey almasına gerek yok. Birazcık mermi alacak. Yolda belki saldırıya uğrarsa vesaire. 7.62-51 şu mermiden alacak. 200 tane de o mermiden alsın. Yola çıksın bence. 2 tane bitkisel ilacı var. İlaç seviyesini birazcık artıralım. 4 tane olsun. Bir de dönüşü var bu yolun. Tam gönder. Ya umarım yolda yine pusuya uğramaz yani. Diyecek bir şey de bulamıyorum ama birkaç tane kıyafet düşmüş buraya. Onları almamıza gerek yok şu anda. Tamamdır arkadaşlar. Bölümü beğenmeyi, yorum yapmayı ve abone olmayı unutmayın. Gelecek bölümde Domita yolculuğa çıkacak. Elias'a şu anda komada, çok kötü ruh hali yüzünden katakonik duruma düştü. Bakalım Mamiş yeterince ticaret yapabilmemiz için gümüş toplayabilirse ticarete başlayacağız. Kendinize iyi bakın. Sağlıcakla kalın. Bay bay. Yorumlarınızın hepsini okuyorum bu arada. <laughs>